Castro 3 kızı da aynı odaya toplar. Amacı biraz sonra televizyonda yayınlanacak bir programı hep birlikte izlemektir. Program Amerika'nın en çok aranan suçlularını incelemekte, o akşam yayınlanacak bölümde de kayıp kızları ele almaktadır. Ne var ki polis ekipleri Amanda ve Gina'nın kaybolması arasındaki ilişkiyi kursa da Michelle'i olay ile bağdaştıramamıştır. Kızlar Castro ile birlikte birbirlerine zincirlenmiş bir halde programı gözyaşları içinde izlemektedir. Aileleriyle yapılan röportajlar ve arama çalışmalarına ait görüntüler kızları derinden yaralar. Castro programı kızların üzerindeki psikolojik baskıyı arttırmak için kullanmış ve başarılı olmuştur. Michelle içinse durum daha da ağırdır. Castro'nun sürekli onu arayan kimse olmadığını, ailesinin onu çok çabuk unuttuğunu söylemesine inanmamak için elinden geleni yapan Michelle, programda adının bile geçmediğini görünce yıkılmıştır. Amanda ve Gina'nın ailesi sürekli televizyonda kızlarını arayıp kayıp ilanları dağıtırken Michelle çoktan unutulmuştur. Castro bunu kızların arasında gerilim yaratmak için kullanır. Castro'nun sapkın eylemleri yalnızca bunlarla da sınırlı değildir. Her yıl kaçırıldıkları günlerde kızlara bir pasta alır ve hep birlikte yeni doğum günleri olarak gördüğü kaçırılma günlerini kutlarlar. Castro adeta narsizmin vücut bulmuş hali gibidir. Esaretleri boyunca televizyon kızların dış dünyayla tek bağıdır. Özellikle Amanda sürekli televizyonda en sevdiği programı izleyip annesinin de programa çıkması için dua eder. Bu programda medyum olduğunu iddia eden Sylvia Browne, yakınları kaybolan kişilerle konuşup kayıp kişilerin hayatta olup olmadığı, hayattaysa nerede olduğu gibi bilgiler vermektedir. İddialarına göre sözlü özel güçlerini kullanarak bu kişilerin hayatta olup olmadığını hissetmektedir. Bana sorarsanız bunlar tamamen saçmalık. Maddi çıkarlar için uydurulan yalanlardan ibaret ama herkesin fikrine saygı duyuyorum. Tabii bu programı sürekli izleyen Amanda geceler boyunca annesinin programa katılması için dua eder. Amanda'ya göre medyum annesine hayatta olduğunu, onu aramaya devam etmesi gerektiğini söyleyecek ve acılı kadın biraz olsun rahatlayacaktır. Davaya olan ilginin giderek artması Amanda'nın annesinin programa davet edilmesine sebep olur. Çaresiz kadın bir umutla programa katılır. Medyum zavallı kadına kızının hayatta olmadığını kendinden çok emin bir şekilde söyler. Zavallı kadın gözyaşlarına boğulur. Ne yazık ki Amanda da o anları televizyondan izlemektedir. Program hiç hayal ettiği gibi olmamıştır. Medyum annesine kızınız öldü, üzgünüm ama o kesinlikle öldü dediğinde kanlı canlı yaşayan Amanda da stüdyodaki annesi de umutsuzluğa gömülür. Yıllar sonra yapılan araştırmalar bu sözde medyumun yıllar boyunca hiçbir tahmininin doğru çıkmadığını, kara para aklama, evrakta sahtecilik gibi suçlardan hüküm giydiğini doğrular.
Amanda'nın kayboluşunun üzerinden işkence, dayak ve istismar dolu 3 yıl geçmiştir. Tüm bu süre boyunca annesi var gücüyle kızını aramış, yorulmuş ve yıpranmıştır. Ne yazık ki zavallı kadın henüz 43 yaşında kızını son bir kez daha göremeden ani bir şekilde hayata gözlerini yumar. Ölüm sebebi kalp yetmezliğidir. Tıp literatüründe stres kardiyomiyopatisi, halk arasında ise kırık kalp sendromu olarak bilinen aşırı üzüntü ve stres sonucu kalbin normal işlevini yerine getiremediği bir hastalık sonucu hayatını kaybetmiştir. Amanda televizyondaki haberlerden annesinin öldüğünü öğrenmiş ve yaşama tutunmaya çalışmaktadır. Fakat genç kız için işler daha da kötüye gidecektir. Kısa bir süre içinde hamile olduğunu anlar. Bunun 20 yaşındaki Amanda için tek bir anlamı vardır. Castro Michelle'e 5 defa yaptığı gibi döve döve karnındaki bebeğini öldürecektir. Fakat nedendir bilinmez, Castro Amanda'nın bebeği doğurmasını ister. Gebelik sorunsuz ilerler ve 25 Aralık 2006 Noel akşamında doğum başlar. Elbette böylesine hijyenden uzak, eğitimli hiçbir personelin olmadığı bir ortamda doğum hem bebek hem de anne için çok büyük riskler taşımaktadır. Castro odaya bir çocuk havuzu getirir ve Amanda'yı içine oturur. Daha sonra Michelle'in zincirlerini çözerek doğuma yardım etmesi için getirir. Amanda Michelle'in yardımlarıyla bebeğini doğurmaya çalışırken Castro sallanan sandalyesinde oturmuş kitap okumaktadır. Zaten yeterince gergin ve stresli olan bu ortamda Michelle'e eğer bebeğe bir şey olursa onu öldüreceğini söyler. Maalesef doğum yolunda gitmemektedir. Bebek nefes almıyordur. Michelle hem kendi hem de küçük bebeğin hayatı için savaşmaya devam eder ve bebeğe suni teneffüs yapmaya başlar. Michelle'in bu çabası sonunda meyvesini verir ve bebek nefes almaya başlar. Bu bebek evdeki 3 kıza da bir umut ışığı ve yaşamak için bir sebep olacaktır. Castro'yu video boyunca biraz tanıdıysanız bu çocuğu evdeki esirlere baskı kurmak için kullanacağını düşünmüşsünüzdür. İşte Amanda'nın da en büyük korkusu budur. Fakat Castro enteresan bir şekilde bebeğe hiçbir zarar vermez. Onu asla bir psikolojik şiddet aracı olarak kullanmaz, hatta çocuğun adını Amanda'nın koymasına izin verir. Amanda kızına Jocelyn adını verir. Küçük Jocelyn hızla büyürken etrafında olanları sorgulamaya başlamıştır. Henüz 3 yaşında Castro'ya annesinin bileklerindekilerin ne olduğunu sorar. Tahmin edebileceğiniz gibi bunlar Amanda'yı tam 7 yıldır özgürlüğünden alıkoyan zincirlerdir.
Castro Jocelyn'e bunların annesinin bileklikleri olduğunu söyler. Biraz zaman geçtikten sonra ise Amanda'nın zincirlerini çıkarır. Elbette bu Amanda'nın özgür kaldığı anlamına gelmez. Sürekli kilitli bir odada kızıyla yaşam mücadelesi vermektedir. Çoğu zaman Jocelyn annesiyle beraber zaman geçirmektedir. Nadiren de olsa Castro küçük kızı evin arka bahçesine çıkartır. Castro esaretleri boyunca iki defa kızları arka bahçeye çıkartmış, tanınmamaları için peruk takmaya zorlamıştı. Artık Amanda'ya görece daha iyi davranmakta, kimi zaman eşi olarak hitap etmektedir. Michelle, Amanda, Gina ve Jocelyn birlikte televizyon izlerken yayın bir son dakika haberiyle kesilir. 18 yıldır aranan Jaycee Dugard'ın bulunduğu ve 18 yıllık esaretinden kurtarıldığı haberi tüm ülkeye aynı anda verilir. Kendileriyle neredeyse aynı durumdaki Jaycee'nin kurtuluşu kızlara umut verir. Jaycee Dugard vakasıyla da ilgili bir video istiyorsanız lütfen yorumlar kısmında belirtin. Bu esnada 21 yaşında kaçırılan Michelle 28, 17 yaşında kaçırılan Amanda 23, 14 yaşında kaçırılan Gina da 19 yaşına gelmiştir. Amanda'nın esaret altında doğurduğu kızı Jocelyn ise 3 yaşındadır. Yıllar boyunca kızların eline birkaç defa kaçma fırsatı geçse de harekete geçememişlerdir. Bu fırsatlardan biri Castro'nun kızı Gina'yı da kaçırılmadan önce son gören kişi olan Arlene'in babasını ziyaret etmek için eve gelmesidir. Castro, Michelle, Amanda ve Gina'yı bodruma indirir ve en ufak ses çıkartırlarsa öleceklerini söyler. Zavallı kızlar yardım çığlıkları atıp kurtulmayı ne kadar istese de buna cesaret edemez. Bir diğer fırsatsa polis ekiplerinin bitişik eve yaptığı baskındır. Kızlarla hiçbir alakası olmayan bir nedenden dolayı polis ihbar üzerine bitişik eve operasyon düzenler. Çığlıklar atıp polislere seslerini duyurmak isteyen kızlar bir kez daha cesaretlerini toplayamaz. Küçük yaşta kaçırılıp zincirlenerek özgürlüklerine el konulduğunu, yıllar boyunca ölümle tehdit edildiklerini göz önüne alınca bu son derece normal bir davranıştır. Ayrıca komşulardan biri polisi arar ve kızının Castro'nun arka bahçesinde yerde sürünen çıplak bir kadın gördüğünü söyler. Ancak polis ihbarı ciddiye almamıştır. Başka bir komşuysa polisi arayıp evin içinden çığlık sesleri geldiğini, kapılara ve pencerelere içeriden vurulduğunu söyler. Olay yerine gelen polis ekipleri kapıyı çalar fakat içeriden hiç ses gelmemektedir. Muhtemelen o sırada Castro kızları sessiz olmaları için ölümle tehdit etmektedir. Polisler bunun da asılsız bir ihbar olduğunu düşünerek evden ayrılır. Bunca olayın ardından kızlar dehşet evinden kaçış olmadığını kabullenmiş ve tüm umutlarını kaybetmiştir. Kalabalık bir mahallenin ortasında iki katlı bir evde 3 genç kız tam 8 yıldır esir tutulmakta ve her gün defalarca kez istismar edilmektedir.
Zavallı kızların kaçırılmasının üzerinden 11 yıl geçmiştir. İstismar, işkence ve türlü eziyetle dolu 11 yıl. Artık 21 yaşında kaçırılan Michelle 32, 17 yaşında kaçırılan Amanda 27, 14 yaşında kaçırılan Gina ise 23 yaşındadır. 2006 yılında dehşet evinde hayata gözlerini açan küçük Jocelyn ise neredeyse 7 yaşına gelmiştir. Amanda kızını bu şartlar altında elinden geldiğince normal bir çocuk gibi yetiştirmeye çalışmaktadır. Jocelyn'e evde okuma yazma öğretir. Okulun nasıl bir şey olduğunu anlatmaya çalışır. 2013 yılında üzücü bir gelişme daha yaşanır. Castro'nun eski eşi hayata gözlerini yumar. Yıllar boyunca Castro'nun şiddetine maruz kalan kadının ölüm nedeni kafasına aldığı sayısız darbeden dolayı oluşan bir beyin tümörüdür. 2013 yılının 6 Mayıs gününden sonra Michelle, Amanda, Gina ve Jocelyn için hiçbir şey aynı olmayacaktır. Küçük Jocelyn koşarak annesinin yanına gelir ve evde babasını bulamadığını söyler. Amanda küçük kıza babasının arka bahçede olabileceğini söyler. Ancak Jocelyn adamın arka bahçede de olmadığından emindir. Amanda bunun Castro'nun yıllardır oynadığı zihin oyunlarından biri olduğunu düşünür. Cesaretini toplar ve sessizce alt kata iner. Castro gerçekten de ortalıkta yoktur. Amanda ön kapıya doğru ilerler ve gözlerine inanamaz. Castro alarmlar ve kilitlerle donattığı evin ana kapısını 11 yıl boyunca ilk defa kilitlemeyi unutmuştur. Amanda şok içindedir. Panikle kapıyı açar ancak karşısına bir kapı daha çıkar. Castro bu kapıyı kilitlemeyi unutmamıştır. Var gücüyle kapıyı kırmaya çalışan Amanda kolunu dışarı çıkarır ve atmak için 10 yıldır beklediği yardım çığlıklarını atmaya başlar. Ses tellerini koparırcasına bağıran kadının sesini çevreden yaşlı bir komşu duyar ve yardıma gelir. Amanda yaşlı kadına "Ben Amanda Berry, haberlerdeki kayıp kız benim, lütfen yardım edin" dediğinde yaşlı kadının verdiği cevap "Amanda Berry öldü, sen Amanda Berry olamazsındır." Bu esnada çığlıkları duyan bir başka komşu koşarak kapıya gelir ve bir yandan 911 acil yardım hattıyla konuşurken bir yandan da tekmeleyerek kapının alt kısmını kırmayı başarır. Amanda ve Jocelyn sürünerek bu açıklıktan dışarı çıkar. Amanda hemen çevredeki evlerden birine girer ve saat tam 17.52'de 911'i arar. Aralarında tarihe geçen şu konuşma gerçekleşir.
Hello, please.
Help me, I'm Amanda Berry.
You need police, fire, or ambulance?
I need police.
Okay, and what's going on there?
I've been kidnapped and I've been missing for 10 years, and I'm here. I'm free now.
Amanda'nın 911 çağrısından yalnızca 2 dakika sonra sokak onlarca polis aracıyla dolup taşar. Amanda olay yerine gelen polislere içeride 2 kız daha olduğunu söyler. Polisler kızları kurtarmak için eve girer. Üst kattaki koridora çıktıklarında Michelle ve Gina'yı bulurlar. 11 yıl önce kaçırıldıklarından beri ilk defa 3 kadın da dehşet evine özgürce dışarıdan bakmaktadır. Artık bu eve ilk geldiklerindeki kadar genç ya da sağlıklı değillerdir fakat her şeye rağmen hayatta kalmayı başarmışlardır. Birbirlerine sarılıp çok defa ağlamış 3 kadın ilk defa sevinç gözyaşları dökmektedir. Tüm bunlar yaşanırken neredeyse şehirdeki tüm polisler Ariel Castro'yu aramaktadır. Castro kızların kurtarılmasından yalnızca 22 dakika sonra civardaki bir restoranda yakalanır. Castro tutuklanıp polis merkezine götürülürken Michelle, Amanda, Gina ve Jocelyn de polis eşliğinde hastaneye kaldırılır. Hepsinin fiziksel durumu kötü olsa da Michelle çok daha kötü durumdadır. Zavallı kadın 38 kiloya kadar düşmüş, kemiklerindeki sayısız kırık yüzünden yüzü deforme olmuş, haftalarca zifiri karanlıkta kaldığı için görme yetisini büyük oranda kaybetmiştir. Ayrıca Castro tarafından 5 defa hamile bırakılmış, tüm gebeliklerinde bebeğini kaybetmesi için haftalarca aç bırakılıp günlerce dövülmüştür. Böylesi ağır travmaların vücudunda bıraktığı kalıcı hasar yüzünden Michelle çocuk sahibi olma kabiliyetini de kaybetmiştir. Elbette bunlara ek olarak kızların hepsi mental olarak aşırı yıpranmış haldedir. Şahsi kanaatim böylesine derin ve kompleks hasarların tam olarak iyileşmesinin çok ama çok zor olduğu yönünde. Hayat boyu süren bir terapiyle olabildiğince normal hayata adapte olmaya çalışmaktan başka maalesef pek bir şansları yok. Castro'nun tutuklanmasının ardından dedektifler dehşet evinde detaylı bir olay yeri inceleme çalışması başlatır. Çoğu olay yerinde suçlar çok kısa bir zaman diliminde işlenir. Ancak bu evde 11 yıl boyunca her an her saniye suç işlenmiştir. İncelemeler ilerledikçe evde yaşanan kabusun boyutu daha iyi anlaşılır. Tüm deliller titiz bir şekilde dosyalanırken olay yerinin dışarıdan fotoğraflanmamasını isteyen polis evin tüm pencerelerini dışarıdan tahtalarla kapatır. Elde edilen delillerin arasında 2004 yılında Castro tarafından yazılmış bir de intihar mektubu vardır. Castro muhtemelen intiharı düşündüğü bir anda mektubu yazmış fakat intihar etmemiştir. Polis mektubu 2013 yılında ele geçirir. Mektupta Castro bir seks suçlusu olduğunu ve yardıma ihtiyacı olduğunu yazmıştır. Ayrıca çocukluğunda amcası tarafından cinsel istismara uğradığını, ebeveynlerinden de şiddet gördüğünü anlatır. Mektupta ilgi çeken bir başka kısımsa Castro'nun tüm mal varlığını esir tuttuğu 3 genç kıza bıraktığını açıklamasıdır.
4 çocuğu olan bir adamın tüm mal varlığını yoldan kaçırıp yıllarca eziyet ettiği 3 genç kıza bırakmak istemesi son derece enteresandır. Sizlere mektuptan bir cümle daha okumak istiyorum. Benimle buradalar çünkü bir yabancının arabasına binmek gibi bir hata yaptılar. Castro'nun nasıl bir narsist olduğunu yalnızca bu cümleden bile anlayabiliriz. Evden çıkartılan bir başka delil de Amanda'nın yıllar boyunca sakladığı günlüktür. Bu günlük Ariel Castro'nun hak ettiği cezayı alması için hayati bir rol oynayacaktır. Mektuptan öğrendiğimiz detaylar ışığında Ariel Castro'nun mental yapısından biraz daha bahsetmek istiyorum. Castro kendini üstün gören, başkalarını umursamayan bir zihin yapısına sahiptir. Bu adamın eski eşine, sonrasında çocuklarına, daha sonra ise kurbanlarına bu kadar şiddet uygulaması bize onun bir sadist olduğunu gösteriyor. Sadistler başkalarına acı çektirmekten haz alırlar. Castro da klasik bir sadist. Kurbanlarına fiziksel ve zihinsel şiddet uygularken tek umrunda olan şey hissedeceği haz duygusu. Kurtarıldıktan sonra 3 kurbanda verdikleri ifadelerde karşı koyduklarında Castro'nun şiddetin dozunu arttırdığını ve şiddet uygulamaktan zevk aldığıdır. Kurbanlarının bunca yıl yaşamasına izin vermesinin arkasındaki sebep de işte tam olarak bu. Onlara daha çok acı çektirip daha çok haz alabilmek. Elbette böyle bir insana dönüşmesinde çocukluğunda amcası tarafından istismar edilmesinin çok büyük payı var. Bunlar yaşanırken ailesinin ilgisine çok ihtiyacı vardı. Fakat ailesi bırakın ilgi göstermeyi, Castro'ya bunun için şiddet uyguluyordu. Bu da Castro'nun içinde duygusal bir açlık oluşturdu. En nihayetinde bu açlığı kapatmak için 3 genç kız kaçırıp yıllar boyunca onlara işkence etti. Bu şekilde hem kızların hem de toplumun ilgisini çekmeyi başarmıştı. Size Castro için ilginin ne kadar önemli bir şey olduğunu küçük bir anekdotla anlatayım. 2013 yılında kızlar kaçmadan yalnızca birkaç hafta önce Castro oğluyla konuşuyor. Tamamen havadan sudan normal şeylerden bahsediyorlar. Bir anda oğluna dönüp diyor ki, sence Amanda Berry yaşıyor mudur? Olayın üstünden yıllar geçmiş. Kızların kaybolduğunu bile herkes unutmuş. Medyanın ilgisi tamamen bitmiş. Durduk yere kendi oğluna böyle bir soru soruyor. Çünkü biten tükenen ilgiden rahatsız. Oğlu da babasına dönüp bence ölmüştür, ne zamandır hiçbir ses soluk çıkmıyor, kız kaç senedir kayıp diyor. Bunun üstüne Castro tekrar oğluna dönüyor ve diyor ki gerçekten mi, öyle mi düşünüyorsun? Bunları söylerken de gülümsüyor. Tabii çocuk o zaman bunların ne anlama geldiğinin farkında değil. Birkaç hafta sonra haberlerde babasının tutuklandığını görünce bu konuşmanın ne anlama geldiğini anlıyor.
Duruşmadan önce avukatı Amanda'ya herhangi bir isteği olup olmadığını sorar. Amanda'nın tek isteği annesi için bir mezar taşı, kızı içinse bir doğum belgesidir. Hatırlarsanız sizlere Amanda'nın günlüğünde çeşitli semboller kullandığından bahsetmiştim. Amanda inanılmaz bir şekilde bu sembollerle 11 yıl boyunca uğradığı tüm istismarları sayısıyla not etmiştir. Yıllar boyunca umudunu kaybetmemiş ve kurtulduktan sonra Castro'nun hak ettiği cezayı alması için neler yaşadığının kaydını tutmuştur. İşte bu günlük sayesinde Ariel Castro 512 kez adam kaçırma, 446 kez cinsel istismar, 7 kez cinsel saldırı, 6 kez tehlikeli cisimle saldırı, 3 kez çocuk hayatını riske atma, 2 kez ağırlaştırılmış cinayet ve 1 kez suç aleti bulundurma olmak üzere toplamda 977 suçtan yargılandı. Ölüm cezası almamak için tüm suçları kabul eden Castro, şartlı tahliye ihtimali olmaksızın ömür boyu, ek olarak da 1000 yıl hapse mahkum edildi. Ayrıca hakim Ariel Castro'ya ait evin topluma ve kurbanlara rahatsızlık vereceğini düşünerek yıkılmasına karar verdi ve dehşet evi kısa süre sonra yıkıldı. Bu karara ek olarak ev Google haritalardan bile silindi. Duruşma sırasında Castro canavar olmadığını, yalnızca hasta ve seks bağımlısı olduğunu söyler. Cezanın okunacağı gün kurbanlardan yalnızca Michelle salondadır ve Castro'ya şunları söyler. Ben cehennemde 11 yıl geçirdim. Senin cehenneminse yeni başlıyor. Ariel Castro gibi narsist ve kontrol manyağı bir insan için cezaevi son derece zorlu bir ortamdır. Başkaları üzerinde 11 yıl boyunca mutlak kontrol sahibi olmaktan hiçbir şeye hükmedemediği bir konuma gelmiştir. Michelle, Amanda ve Gina gibi güçlü bir karaktere sahip değildir. Küçücük yaşlarında 11 yıl boyunca bu kızların verdiği mücadelenin çok çok daha azını yalnızca bir ay verebilir. 3 Eylül 2013 günü cezaevine girdikten yalnızca bir ay sonra Ariel Castro hücresinde intihar eder. Michelle, Amanda ve Gina hayatlarını kendileri gibi kaybolan insanların bulunmasına adayıp çeşitli dernek ve kuruluşlarda çalışmalar yürütür. Michelle oğlunun velayetini almak istese de başaramaz ve ismini değiştirerek ikinci bir hayata başlar. Bu esnada dehşet evinde geçen yıllarını anlattığı iki de kitap yazar. Amanda kızı Jocelyn'le mutlu ve huzurlu bir hayat sürerken kayıp insanlarla ilgili bir televizyon programı yapmaya başlar. Ayrıca Gina ile birlikte 2015 yılında Umut adında bir kitap yazarlar. Eminim aranızda bu üç kadının günümüzde birbirleriyle nasıl bir ilişki içinde olduğunu merak edenler vardır. Maalesef Castro'nun yıllar boyunca uyguladığı psikolojik şiddetin kalıcı etkileri var. Kızlar travma dolu 11 yılı birlikte geçirdiler. Bu yüzden aralarında sorunlar olması son derece normal. Bu nedenle Amanda ve Gina yakın olsalar da Michelle'le irtibat halinde değiller.
Bugün sizlere 2002 ile 2013 yılları arasında dehşet evinde yaşananları anlatmaya çalıştım. Maalesef bu yaşananlar bir istisna değil. Amerika Birleşik Devletleri'nde her 90 saniyede, Avrupa'da ise her 2 dakikada bir çocuk kayboluyor. İstatistikler bize dünya genelinde her yıl 8 milyon çocuğun kaybolduğunu gösteriyor. Mucizevi bir şekilde bu çocukların %99'unu sağ salim bulabilsek bile geriye her yıl kaçırılıp öldürülen 10.000 çocuk kalıyor. Değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videolardan hoşlanıyorsanız kanalıma abone olabilir, sonraki videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.